Günaydınlar. Bugünkü konumuz riechen, duften und stinken. Kokularla ilgili. Hadi geçelim. Hmm, das riecht sehr gut. Dieses Parfüm duftet toll. Ne dedik burada? Das riecht sehr gut. Çok güzel kokuyor. Dieses Parfüm riecht toll. Bu parfüm çok güzel kokuyor. Yani burada iki adet fiil öğrenmiş olduk. Duften und riechen. Şimdi bir sonraki fiilimize geçelim. Ich bring den Müll raus, sonst stinkt es. Ne dedim burada? Ben çöpü dışarı götürüyorum. Yoksa buralar kokacak. Stinkt es, sonst stinkt es. Yani stinken, kötü kokmak anlamında. Uh, du stinkst. Oh, sen berbat kokuyorsun, çok kötü kokuyorsun anlamında. Örneğin bir odaya girdiniz. Baktınız çok kötü kokuyor ama tabii bunu daha nazik bir şekilde söylemek istiyorsunuz. Hier riecht nicht so gut. Hier riecht nicht so gut. Burası iyi kokmuyor. Burası güzel kokmuyor. Buradan da anladığımız kadarıyla riechen und duften bunlar pozitif. Yani olumlu anlamda kullanıyoruz. Stinken olumsuz anlamda kullanıyoruz. Stinken olumsuz. Leş gibi kokuyor diye aklınızda bulunsun. Videonun sonuna geldik. Bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrarlarınızı yaparsanız aklınızda daha kolay kalmasını sağlayabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Tschüss.